Harace lecun mimmen kâne kablekum fî hullihi lehu. Ha, meşhur rivayet. Sizden evvelki kavimde bu Karun'u anlatıyor. Kasas suresindedir. İnne Karun'e kâne min kavmi Musa. Üstünde öyle bir kendisi kimyagerdi. Bütün madenleri işliyordu. Onları altına vesaire çeviriyordu. Efendim karbondioksiti efendim elmaslara çeviriyordu. Kimyagerdi yani adam. Ben biliyorum, bilgi sahibiyim dedi. Bir de böyle çılgın yani. Bütün pırlantaları vesaire elbisesinin üzerine, kaftanlarına işledi. Dışarı çıktı. Güneşli bir hava. Işıldıyor, millet bakamıyor böyle. Efendim ayeti kerimede geçer. Kasas suresi. Harace men kana kablekum min hullihi lehu. Üstünde elbiseleriyle yahtalu fiha, kibir, gurur yapıyor. Fe emarallahul ard. Mevla yere emretti. Fe ahazethu. O Karun'u yakaladı. Fe huve yetecelcelu. Giriyor, batıyor fiha, o dünyaya, içine yani ila yevmil kıyamete kadar dünyaya batmaya devam ediyor. Bu adam Karun dediğimiz efendim fiyakalı uzun bir zaman hayat yaşadı. Niye batırdı? Gavurluğu yetmedi. Musa Aleyhisselam'a hakaret. Peygambere hakaret belayı çabuk bulur. Ulemaya hakaret belayı çabuk bulur. Bunu unutmayın. Ulemanın kanı zehirlidir. Bakın günümüzde de ulemaya hakaret edenler, yirmi sekiz Şubat'ta üstadımıza hakaret edenler ne feci bir şekilde gittiler vesaire. Bunun misallerini çok çoğaltabiliriz. Şimdi bu ne yaptı? Musa Aleyhisselam'a dedi ki efendim sen peygambersin. Peygamberim dedi. Peki hırsızlık yapar mı? Peki yapmaz dedi. Zina eder etmez dedi. Göreceğiz dedi. Gitti bir kadına para verdi. Ondan sonra bir çobanla düştü kalktı. Aylar geçti tabi, bunlar bir günde olacak iş değil. Hamile kaldı. Sonra milleti topladı. Dedi ki bu peygamberim diyor dedi. Zina etti bu dedi. İftira etti. Bütün millet toplandı. Yüz binlerce insan. Oo, Musa Aleyhisselam'ın zinasını ispatlayacak falan. Verdi o kadına bir sürü çuvallarla para. Onlarda para çok. Aynı günümüzde de yapıyorlar öyle. İftira vesaire. Komplo teoriler. Efendim böyle e, ne diyorlar? Kaset maset şey, bir, neyse yapıyorlar. Kalktılar ondan sonra efendim Musa Aleyhisselam orada. Kadın da orada. Musa Aleyhisselam bilmiyor olayı. Ona yaptıkları o efendim e, iftirayı Ayşe Sıddık annemize de yaptılar. Şimdi o Karun dedi ki peygamber zina eder mi? Etmez dedi. Kadına işaret etti. Kalk dedi. Mevla Celle Celaluhu işte ulemanın kanı zehirli dedik. Peygamber Hazreti Musa Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam bir vurdu sille, tabi görünmeyen bir sille bu. Kadıncağız başladı konuşmaya. Ey millet dedi. Ben dedi dağdaki bir çobanla düştüm kalktım dedi. O, ondan zina ettim dedi. Bu çocuk ona aittir dedi. Bu Karun var ya dedi bana paralar verdi dedi. Musa Aleyhisselam'la zina etmemi söylemek için ama öyle bir şey yok dedi. Karun çıldırdı. Ne diyorsun sen? Ben demiyorum dedi. Allah söyle diyor. Ben ne yapayım dedi. Musa Aleyhisselam dedi ki bu iftiranla bat yerin dibine dedi ya. Fehasefna bihi ve bidarihi ayette geçiyor. Onu ve yurdunu batırdık yerin dibine. Musa Aleyhisselam'a ya Musa kurtar. Bat dedi ya, bat dedi be. Onun için yani bir insan gavurluğunu yettirmeyip de hala ilim ehline, Müslümanlara, dine, ulemaya dil uzatıyorsa Allah Karun gibi batırsın. Ne yapayım? Ayet hadis burada. Onun için ben söylüyorum. Ayeti kerime fehasefna bihi ve bidarihi diyor. Yani yaptığı gavurluk yetmedi mi hala Müslümanlara, alimlere, ulemaya saldırıyor vesaire. Kıyamete kadar batıyor.